Anlatacaklarımı iyi dinleyin dostlar. on beş ülke kaosa boğulacak. Zemini hazırlandı. Yeni dünya düzenine geçiş gecikti. Kaosla pürüzlü devletler terbiye edilip dizayn edilecek. Kartlar yeniden karılıyor. Ön saflardan yerinizi alın ve dikkatli dinleyin. Dinleyecekleriniz komplo teorisi değil. Resimde görmüş olduğunuz bu saray New York'ta. Peki içinde kimin oturduğunu biliyor musunuz? seksen sekiz yaşında dünyanın sayılı zenginlerinden biri. Ülke ekonomilerini batırıp çıkaracak kadar büyük bir ekonomik güce sahip. Çeşitli ülkelerde Amerika adına ekonomik kriz çıkarıp hükümetler düşürüyor. Lakabı para sihirbazı. Yahudi dünyasının tüm parası da bu evde oturan adamın cebinde dönüyor. Asıl şöhreti ise sivil darbeler yaptırması. Bir ülkede iç isyanla hükümet düşürüp darbe yaptırma uzmanıdır. Bunu yaptırmadan önce hedef ülkede gazete başta olmak üzere televizyon kanalı kurduruyor ya da mevcut olanları para karşılığında kullanıyor. Sivil toplum kuruluşlarına ciddi paralar dağıtıyor. Gençlik kurumlarına ve üniversitelere finans desteği sağlayıp ayaklandırıyor. Bu şekilde ekonomik kriz ve iç isyanla on beş ülkede hükümet düşürdü. Peki kim bu adam? El cevap George Soros. Şimdi ayık olun. Anlatacaklarıma dikkat kesilin. Tüm hükümet düşürüp iktidar değiştirme işini Amerika adına yapmaktadır. Bu iş için milyarlarca dolar para harcar. George Soros Türkiye'de aktiftir. Kurduğu Açık Toplum Vakfı Türkiye'de de var. Bu kurum üzerinden birçok protesto ve gösterinin finansörü oldu. iki bin on üçteki Gezi kalkışmasının perde arkasında da Soros vardı. Fakat başarılı olamadılar. Ya da oldu mu? Aslında kısmen oldu. Ciddi bir tehdit oluşturup devletin birçok konuda geri adım atmasını sağladı. Gezi isyanıyla devleti oyaladığı gibi yüz milyar dolar çaldılar devletten. Kusursuz soygun, kusursuz tehdit. Sözde Türkiye'nin kulağı çekilir. Daha sonra Soros, Gezi olayına hukuki ve tıbbi destek sağladık diyerek itiraf edecekti. Gezi'nin planlayıcısı kendisiydi. Tabi Gezi isyanını Atatürk maskesi takarak yaptırmıştı. Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan atanlar farkında bile değillerdi. Bu ülkede darbe, soygun ve isyan yaptırmak isteyen ya Atatürk'ü ya da dini kullanır. Her neyse, titre, ayık ol. Kadrajı yükseltiyorum. Erdoğan Gezi olayıyla korkutulur ve sözde kulağa çekilir. iki bin onda yaptığı bazı işlerle raydan çıkma eğilimi gösterdi. Halkbank üzerinden hem Türkiye'de hem de bölgede Amerika'ya aykırı şekilde ekonomik dengeler kurmak istedi. Yetmezmiş gibi Türkiye'de Amerika'nın istemediği bazı devlet erkleri ve şahıslarla iletişim kurup perde arkasında bir cephe oluşturdu. Şimdi kitabın ortasından konuşacağım. O sıra A K P tam A B D çizgisindeydi. Fakat Erdoğan ve ona bağlı bir kanat A B D'ye pürüz çıkardı. A B D, A K P'yi tasfiye etmek istemedi. Fakat partideki pürüzlü kanadı tasfiye edecekti. Erdoğan ve ekibini.
Gezi olayıyla baskı yapılıp Erdoğan'ın istifası istendi. O ara Batı basını da bunu yazdı. Erdoğan'ın dahil olduğu kanat devletin içinden tasfiye edilecekti. Gezi birinci dalgaydı. Şimdi pür dikkat. Yine aynı yıl iki bin on üç Gezi olayından altı ay sonra büyük bir olay daha olur Türkiye'de. Sadece altı ay sonra on yedi yirmi beş Aralık sözde yolsuzluk operasyonu. Şimdi bomba patladı. Anlayacağınız ikinci dalga geldi. Tam tasfiye operasyonuydu. Soros, operasyon için ihaleyi FETÖ'ye vermişti. Para dolu ayakkabı kutusuna kadar her şey profesyonel ayarlanmıştı. Operasyondan hemen sonra A K P, Ayakkabı Kutusu Partisi pankartlarıyla eylemler yapıldı. Sosyal medya, Ayakkabı Kutusu Partisi diye çalkalandı. Sosyal medyada harekete geçirilmişti. Ayakkabı kutusunun seçilmesi tesadüf değildi. Psikolojik harp tam Soros işi. Fakat psikolojik darbe tam gerçekleşmedi. Erdoğan tutuklanıp hapse atılacak, ya akıl hastanesine yatırılacak ya da intihar etmesi sağlanacaktı. Bunu firari FETÖ'cü Mustafa Yeşil demişti. Tutuklama gerçekleşemedi. Ve can alıcı cümleyi kuralım artık. on yedi yirmi beş Aralık operasyonundan sonra Türkiye'de kartlar yeniden karıldı. Erdoğan neredeyse A K P'yi tasfiye etti. Büyük bir dönüşüm başlattı. Partinin kilit noktalarına kendi adamlarını yerleştirdi. A B'ci, Amerikancı ekibi şutladı, partiyi eline aldı. Perde arkasında devlet erkleri ve milli kanatla kurduğu birliği gün yüzüne çıkardı. Çok büyük bir birlik deşifre oldu. Fark etmediniz. Kartlar yeniden karıldı. Yeni bir denge ve birlik kuruldu. Savunma dengesi. Halkın kafası karıştı. NATO konseptiyle ciddi sürtüşme başladı. Oluşturulan hızlı bir direnme dengesiydi. Fark etmediniz ama sol, milliyetçi, ulusalcı ve aşırı sağ cenahlardan birçok kişi bu yeni denge ve birliğin içindeydi. Ve NATO konseptinin saldırısına ciddi şekilde direnildi. Erdoğan hepsi için zorunlu ve zaruri olarak başta kalması gereken kişiydi. Operasyon çekenler operasyona yakalanmıştı. Soros her şeyin tam ortasındaydı. Devam. Arap Baharı'nın arkasında da Soros vardı. Soros tam anlamıyla iç isyanla darbe yaptırma uzmanıdır. Anlayın. Bu şekilde hükümet devirdiği ülkeler şunlardır. iki bin üçte Gürcistan, iki bin beşte Kırgızistan ve Lübnan, iki bin dörtte Ukrayna ve Romanya, iki binde Sırbistan ve daha birçok ülke. Darbe yapacaklarında işbirlikçi medya, yazarlar ve siyasetçiler kullanılır. Mısır'da Mursi'nin devrilmesinde de aynı süreci işlettiler. İsyan ve eylemlerde demokrasi, insan hakları, adalet, hürriyet sloganlarının atılmasına önem verir. Eşcinsel eylemleri Soros odaklıdır. Doğan medyanın tasfiye sebebi de tüm bunlarla alakalıydı. Soros örgütlenmesinin kolay kullanıp kaos oluşturacağı medya istenmiyordu artık. Doğan medya darbe ve kaoslarda görev almıştı hep, Gezi'de de. Hatırlayın, Gezi'de Doğan medya isyan için aktif kullanılmıştı. Devlet önlemini alıyor, Soros'a karşı hamle önceden yapılıyor. Ve Soros odaklı büyük bir dalga daha başladı. Soros yaşlansa da ekibi ve kontrol ettiği küresel borsayla hala etkili ekonomik ve isyancı darbeler yaptırabiliyor. Havayı iyice koklarsanız Soros'un kokusunu alırsınız.
on beş ülke kaosa boğulacak, dizayn edilecek. Avrupa, Asya, Latin Amerika ve Afrika'dan birçok ülke. Zemini hazırlandı bile. Türkiye bu on beş ülkeden biri. Kavga büyüyecek. Fark edin. Yeni dünya düzenine geçiş gecikti. Hızla sağlanmalı. Bunun için bazı ülkeler terbiye edilmeli ve kaosa sürüklenip kontrol sağlanmalı. Venezuela'dan başladı. Silah baronları kanlı kaos için silah ticaretini artırdı bile. Dünyadaki örgütler silahlandırıldı. Türkiye kaostan haberdar. Askeriyede büyük tasfiyeler yaparak ve içeriği otoriter düzenle kitleyerek önlemini aldı. Devlet boncukları ipe dizdi. Boncukları bir arada tutan imame görevini Erdoğan'a verdi. Bu zorunluluktu. Sev ya da sevme. Partilerin işte öylesine. İçeride kolay kaos oluşturamıyorlar. Bu sebeple dışarıdan kuşatma başladı. Sınırda korku salıyorlar. Ekonomiyle halk bunaltılacak ve Venezuela'daki gibi kriz isyanı tetiklenecek. Ardından iç karışıklık, kaos, sonrası dış müdahale. Not: Çakallar, koyunun, keçinin çok olduğu sürüye değil, sahipsiz olan sürüye saldırır. Bu coğrafyayı önce sahipsiz bıraktılar, sonra saldırdılar. Unutma, sahipsizlik çok kötü. İyi kötü bir devlet çatısı altında yaşıyoruz. Dipnot: Vallahi devletsizlik de kötü, aslan parçası. Muhammed Fatih Ölmez'in Kontrollü Kaos, Kusursuz Darbe, Kaos Süreci Başladı başlıklı köşe yazısını okuduk. Yazıda işlenen konulara dair düşüncelerinizi lütfen yorum kısmında bizimle paylaşın.